Akrabalık ayrılık var diye bitmiyor arkadaşlar.
Hey. And down.
<laughs> Ya.
Ah. Eh?
Ayşe, keyifler nasıl?
Güzel.
Su nasıl?
Güzel su.
Su.
İsu.
Evet.
İsu ame.
Saçların acımasın diye değil mi Ayşe?
Hayır.
Dün nasıldı? Güzel miydi dün arkadaşlarıyla?
Fifi.
Fifi de nerede?
Pizza, pasta.
Neden kuzum, neden?
Uku.
Okula mı gitmek istiyorsun? Şu bugün. Bir de bugün arkadaşlar Mozambik'te normalde dün Ramazan bayramındaydı ya.
Arkadaşlar. Oynak.
Oyna.
Arkadaşlar.
Ah, Ayşe senin tokan nerede?
O da.
Nerede?
Bu da.
Ah, teşekkür ederim diyecektim arkadaşlar. Dün Kurban Bayramı'ndaydı ve bugün kimse işe gitmeyeceğini öğrendik. Hani dün pazar günüydü ya, zaten kimse gidemezdi. Ve normalde bu tatil pazar günü olunca pazartesi günü alıyorlar. Ama asıl beni şaşıran o. Normalde Mozambik'te İslam'la ilgili bayramlar Mozambik'te genelde tatil yapılmıyor. Ama bugün eğer gerçekten öyleyse demek ki bir şeyler değişiyor artık ve bu çok güzel bir şey yani. Çünkü mesela Christmas, Noel kutlamalarda resmi tatil oluyor. Öyle yani, öyle durumlar var. Bilmiyorum ne kadar doğru. Bugün öğreneceğim dışarıya çıkınca. Şimdi hazırlıyoruz ve bugün eve döneceğiz. Sadece bir gün için gelmiştik aslında ama buraya gelmişken dedi ki biraz denize gidelim. Çünkü deniz bizden sadece arabayla 10 dakika mesafede yani. Çok yakın. O yüzden Ayşe denizi görsün. Ben de <laughs> denizi çok seviyorum. O zaman erken kalktık, kahvaltı yapacağız ve denize gideceğiz, değil mi? <laughs> Ayşe, acıktın mı sen?
Yeah.
Hem Portekizce hem İngilizce hem Türkçe konuşuyorsun. Değil mi Ayşe?
Fifi.
Hı?
Fifi. Fifi.
Hı?
Oh.
Yani sadece birazcık bir düzen olsun diye yaptım. Ayşe denize gideceği için böyle bir kombin yaptık. Beğendin mi? Hı? Nasıl oldu? Bana bak. Şöyle bana bak. Wow. Bakar mısınız? Çok güzel oldu.
Anne,
Wow. Tak bakalım.
anne.
Hayır, ben takmadım. Ben mi takayım? Ama bunlar daha en çok sana yakışıyor. <laughs> Oh. <laughs> Çıkart lütfen.
Ortamı bu şekilde arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim o göl manzarayı. Ayşe göl bakalım mı göl? Göl görmek ister misin?
Hı hı.
Hı?
Hı hı.
Göl görmek ister misin? Bak ne kadar güzel.
Anne sıcak.
Efendim?
Sıcak.
Sıcak mı? <laughs> Bakar mısınız? Ayşe kedi gördün mü? Orada bir kedi var.
Kedi.
Evet. Bir kedi var.
Kedi.
Aynen. Dikkat et kuzum. Dikkat et. Dikkat et.
Kedi.
Evet.
Kedi.
Gitti.
Kedi.
Gitti. Çok huzur verici. Düşünseniz arkadaşlar, kalkıyorsun ve sabah böyle bir manzara ile karşıyasın. Kaçtı kedi. Oh. Ramazan sonraki sabah manzara muhteşem. Çok huzurlu bir yer gerçekten. Ve erken kalkalım, kahvaltımızı yapalım çünkü bugün bir işim daha kaldı ama işim yapmadan önce buradan denize çok yakın olduğumuz için Ayşe denizi görsün diye denize götüreceğim. <laughs> Neler geldi göstereyim size. Mis gibi bir şey içiyordum.
Jelly.
Watermelon, karpuz. Karpuz suyu inanılmaz güzel. Mozambik'te bu aralar karpuz suyu sezonu çok var.
Nice.
Şimdi sizlere göstereyim neler getirdiler. Kahvaltıda neler yiyeceğiz. İşte çaram. Burada balık var. Bu bölgede balık yenir. Deniz ürünü çünkü çok var. Denize yakınız. Haşlanmış yumurta. Birkaç tane şeyler. Bu sanırım kara lahana yaprakları. Salata yani yapmışlar. Bu tatlı patates, avokado. Öyle bir kahvaltımız nasıl buldunuz? <laughs> Kahvaltımız bu şekilde oldu. Ayşe'nin ki burada arkadaşlar kahvaltı yiyebilirsin. Bu çok güzel. Fifita. Fifita'nın ki Fifita burada yumurta istedi arkadaşlar. Senin kahvaltı bu. Ay, bakar mısınız? Burada çaylar var. Bu mango. Bu jasmine. Ondan sonra bu zencefil. Sadece bunu unuttum Türkçesi. Anne.
Muffin.
Tamam.
Merhaba.
<laughs> Maşallah. Yemekler nasıl, güzel mi? Düşecek. Yardımcı olayım şöyle. Al bakalım. Afiyet olsun kuzum. Türkiye'deki çay bardakları ve buradaki <laughs> çay bardağı.
Annem. Annem, annem.
Arkadaşlar burada böyle bir tatlı var. Bu tatlı neyden oluşuyor biliyor musunuz? Yer fıstığı oluşuyor. Ayrıca kasava biliyorsunuz, manyok Türkçesi kasava. Yani bu manyok kasavayı kurutuyorlar, rendeliyorlar. Ondan sonra böyle bir hale geliyor. Böyle. Ondan sonra bunu alıyorlar. Kızartılmış yer fıstığı ile birlikte eziyorlar ve biraz şeker katıyorlar. Tadını bakayım. Yani Mozambik klasik yöresel tatlılardan biri. Tadı şahane. Arkadaşlar burada da <laughs> bu meyve var. Arkadaşlar Ayşe için bunu koymuşlar. Farklı farklı meyveler var. Burada ne var? Bu grapefruit diyorsunuz sanırım. İçindeki elma ve diğeri turuncu olan papaya. Papaya meyvesi. Ayşe'nin babası taraftaki akrabaları, amcaları işte. Amca mı dayı mı? Dayı tarafı. Hani babasının dayısı. Akrabalık ayrılık var diye bitmiyor arkadaşlar. Mozambik'te akraba bağları çok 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 önemsiliyor. Önem veriliyor. Türkiye'de nasıl bilmediğim için ben sadece Mozambik'teki durumlardan bahsedebilirim.
Koko. Koko, Fifi.
Mesela ben ve Ayşe'nin babası ayrıyız ya ama bu anlamına gelmiyor ki onun akrabalarıyla iletişimde halde olmam yok. Hani gelebilirim, Ayşe'yi de getirebilirim. Başkente gittiğimde işte Ayşe'nin baba taraftaki akrabaları da ziyaret edeceğiz. Hani bizde akrabalık böyle. Ayrılık var diye tamamen insanlar birbirine kopmuyor. Arkadaşlar burada şey olarak kullanıyorlar aynı zamanda da kendi evlerini yan tarafta, bu tarafta en çok böyle konaklama için konaklama hizmetleri veriyorlar. Ve gerçekten çok güzel bir konsept düşündüler. Böyle sakin sakin yaşamayı seven insanları, huzuru seven insanları geliyorlar. Burada mesela kahvaltı çok çeşitlilik var. Oturuyorsun, güzel bir kahvaltı izliyorsun, yapıyorsun. Akşamlarda inanılmaz güzel gün batımları oluyor. Biz denk gelemedik çünkü hep şeydeydik. İftarlarda ya da bayram kutlamalardaydık. Ama yani muazzam bir yer. Arkadaşlar bu meyve var. Bu da inanılmaz güzel.
Koşuyoruz çünkü denize gitmek istiyoruz. O yüzden gizli gizli yemeye çalışıyoruz. Denize gideceğiz. Ondan sonra bir işim daha kaldı. Yapmam gereken burada. O işi yapıp ondan sonra dönüş yapacağız. Arkadaşlar, bu şehir benim dedemin şehri. Normal şartlarda ben dedemin evine de gidebilirdim ziyaret etmek için. Buradan bir saat uzaklıkta bir yerde yaşıyor. Ama dedem burada olmadığı için, evinde kimse olmadığı için şu anda onun yanına gidemeyeceğim.
Hey!
<laughs> Yeah.
Então, Hã? Que tal? Comece tu?
Diz comigo, agora que ele dar uma volta à praia, mas nós já vamos.
Hã? Ah, a praia.
<laughs> Sim.
Ah, ok, tá bom.
Diz obrigada pela hospitalidade.
De nada. Obrigado nós por terem tido a oportunidade de passar.
<laughs> Yeah.
Vai ser.
Uhum.
Memórias são assim, né?
Claro, claro, claro.
Com certeza ela, quando tiver 13, 14, vai um lugar onde fomos, não sei o quê. As crianças fazem isso, yeah.
Sim, sim, isso é verdade.
É a idade de fazer essas memórias.
Yeah. 2, 3, gelin bakalım. Yeah. <laughs> Sana bir şey soracağım.
Yeah.
Sen bebek misin?
Mm-hmm.
Bebek misin? Yoksa bebek yerin mi? Hı?
I do annem.
Oh, ne güzel. Oynuyorsun, evet. Arkadaşlar ne kadar güzel keyfi yapıyor. Bakar mısınız şuna?
Hello, annem.
Efendim? Ama erken bir saate geldiğimiz için herhalde sular biraz daha çekilmiş. Bakar mısınız? Yani burada bir şey oluşmuş. <laughs> Sular biraz. Bakar mısınız? Normalde buraya kadar da geliyor ve insanlar bol su istiyorlar, o yüzden tam o taraflara gidiyorlar. Ama biz iyiyiz burada. O yüzden Ayşe ile güzel bir keyfi yapıyoruz diyebilirim. Bu su güzelliğine bakar mısınız? Tertemiz.
Seni yakalıyorum. Yakalıyorum. Ayşe, keyifler nasıl?
Güzel.
Su nasıl?
Güzel su.
<laughs> Ayşe artık yüzmeyi de öğreniyorsun yavaş yavaş, değil mi? Yüzebiliyor musun? Göster. Nasıl yüzüyorsun? Yüz, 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 yüz. <laughs> Ay maşallah sana Ayşe. Maşallah sana.
Anne.
Efendim Ayşe.
Oyuncak çocuk oynar.
Birlikte mi oynayalım?
Fifi.
Fifi nerede?
O da.
Ayşe artık suya o kadar alıştık arkadaşlar. Suyunun tadını çıkarmaya geldik ve son gün değil mi Ayşe?
Hı hı.
Buradan nereye gideceğiz? Eve gideceğiz. Değil mi Ayşe? Ama bu bayram nasıl geçti? Güzel mi geçti sence? Güzel geçti mi bu bayram? Çok mu güzel geçti? Maşallah sana.